Şimdi bunu seyrederken aklıma geldi. Her reklamın bir tehlikesi vardır. İki sene evvel e, gazeteleri okuyorum. Son maç Beşiktaş stadında çarşı grubu, meşhur çarşı grubu herkese küfür edecekmiş. Duydum. Sıradan geçeceklermiş. Bizim de Musa var. Dijitürk'ten yönetmen diye arkadaşım ama ben ayrıldım Dijitürk'ten. Ulan dedi, küfür sana gelince nasıl olsa sen de varsındır dedi. Mikrofonu açacağım dedi etrafta. Ses fazla duyulsun. Küfürü kesiyorlar ya küfür kamil. Ya ediyorlar ediyorlar dinliyorum, sana bana gelmiyor. Bakıyorum. Musa diyor ki oğlum sen bir halt yaptın, param verdin, ne halt yaptın, sana küfür etmeyecekler. Oğlum etmeyecekler filan dedim. Ben dakika seksen filan. Bir boru reklamı çevirdik. Hani bu boru başka boru. Bilmem nereye girsin Erman Toroğlu. Allah muhafaza bu binalar inşallah bir de.
En azından kendine bir ortak bulacak.
Bir artı birler bana, dört artı birler.
Artık hepsi bir artı bir.